Sivas.
Sivaslısınız.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla Sivas'ta da kullanılıyor bu. Hadi gelsin.
Bakalım.
Bazı yörelerinde, tamamında değildir. Efendim bazı yörelerde kedi anlamında kullanılan bir söz.
Harf alayım.
Harf alalım.
Harf alayım.
Bir de S harfi.
Bir harf daha alacağım.
Alalım efendim.
Pisik.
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 Duydunuz mu böyle bir şey daha önce?
Duymadım işte bunu.
Pisik.
<laughs>
Yani pisik ancak kediden nefret eden birisinin kullanabileceği bir şey gibi.
Kedi anlamında kullanılan söz bazı yerlerde.
Ama doğru vallahi. Pisik iki yüz puan değerindedir hem de.
Ciddi misin?
Şimdi uydurdum aslına bakarsanız. Bizim oralarda Kayseri'de falan birkaç defa duydum pisik dendiğini.
Evet.
Fakat galiba biraz daha doğuda daha yaygın kullanılıyor.
Yani şimdi köpeğe enik diyorlar, köpek yavrusuna. Hani kediye de pisik. Demek ki duymuşum.
Çok şeyler var.
Demek ki duymuşum yani yoksa.
Yani yöreden yöreye değişiyor. Ben mesela gobel diye bir kelime biliyorum ki bu kadar hoş bir kelime yoktur.
Hı hı.
Onu da köpek yavrusu için kullanırlar.
Evet.
İç Anadolu'da kullanıyorlar daha çok da. Ama soramazsınız. Pisikten daha beter.
Ya.
Pisik en azından pisiden yola çıkarak olsa olsa ne olur diye bulunabiliyor.
Evet.
Neyse efendim atlattık gitti. Altı harfli cevaplara ulaştık. Böylelikle tek bir kelimeyi arıyorsunuz. Şöyle de açıklanmış. Kelime anlamı derli toplu bir şekilde kutunun içerisinde. Diyor ki hasta olmama durumu, sağlık ve esenlik. Arapça kökenli bir kelimedir.
Sıhhat. Sıhhi, sıhhat.
O durumu soruyorum size.
Esen, esenli, es, esen.
Ama esenlik orada var.
Hasta olmama durumu, olmama durumu, sağlık ve esenlik.
Arapça. Nasılsınız? Esensiniz.
Afiyet.
Ha? Afiyettesiniz inşallah. altı yüz puan değerinde bin altı yüz puana çıktı kasa. Toparlıyoruz, toparlıyoruz. Gayet güzel olacak. Altı harfli cevaplar bitsin, daha da rahatlayacağız efendim. Zannediyorum ki yine iki bin puan üzerine çıkartacaksınız kasanızı. Şöyle sorulmuş bir soru var elimde. Açıklaması yapılmamış. Analiz sözünün Arapça kökenli eş anlamlısı. Analiz nedir? Çözümleme. Türkçesi o.
Hı hı. Harf alayım bir tane.
Fakat dilimizde yer etmiş bir de Arapça kökenli eş anlamlısı vardır analizin.
Bir harf daha alacağım.
Çözümleme, analiz sözleriyle eş anlamlı Arapça kökenli bir kelime.
Muha bir, bir hafta alacağım.
Hadi gelsin güzelinden ama. Heh, bu iş bitsin.
Peki.
Lil. Al bu örnekleri analize götür.
Tahlil.
Tahlil üç yüz puan değerinde. bin dokuz yüz. Şimdi puanda filan sıkıntımız yok. bin dokuz yüz puan bulunduğumuz nokta için güzel bir puan. Aslına bakarsanız dediğimiz gibi yedi harfli cevapların ilki bittikten sonra biz isteriz iki bin olsun, iki binin üstüne çıkarsa ne ala. Çok daha iyi. Fakat efendim sıkıntı nerede? Süreyi biraz, evet.
Süre. Evet, kaçırdık biraz ayarı.
Onu biraz savruk kullanıyorsunuz.
Yani.
bir dakika kırk iki saniye var. Çok büyük bir felaket değil. Fakat bu şekilde devam edersek son soruları göremeyiz.
Evet.
Ve açıkça söylüyorum, en son sorunuz tertemiz bir bin puan kazandıracak size. Eminim, adım gibi eminim. O yüzden efendim biraz daha hızlanmak lazım.
Tamam.
Tek bir kelimeyi arıyoruz. İlk yedi harfli cevap ve şöyle soruluyor kendileri. Gelsin. Diyor ki zevki için para harcamaktan kaçınmayan kimse.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf.
Çapkın anlamında da kullanılır ama tam anlamı budur bu kelimenin.
Bir harf daha alayım.
Hadi gelsin.
Para
Sanki çapkın, zampara kelimeleriyle eş anlamlı gibi kullanılır ama hayır. Tam karşılığı buydu.
para kaçınma. Sav
Zevki için para harcamaktan kaçınmayan kimse.
rak. Yok ya, bu çıkmaz.
Çıkar, çıkar.
Sevgi için para harcamaktan kaçınmayan kimse. Zam.
Çoluğun çocuğun nafakasını nerelerde yiyor?
Sav.
Böyle hani böyle hayat adamı derler ya. Yesin, içsin, eğlensin, yedirsin, içirsin, eğlendirsin.
Para. Saçmak.
Saçıyor.
O vardı.
Hovarda. Ne yazık ki. Bir süre sonra, yani bir süre içerisinde çapkın gibi kullanılmaya başlanmış ama aslında eğlence.
Şarkısı bile var ya. Şarkı şarkı bile var. Çapkınım o vardayım.
Doğru. Eğlenceye para harcayan ve bundan çekinmeyen kişi manasında.
Evet.
Toparlarız ama dediğimi yaparsanız. <laughs> Hızlanacağız bir defa.
Evet.
Harf almayacağız artık. Yani çok sıkışırsak alacağız efendim.
Evet.
Bence de o yapıda sorular var elimde. Mesela elimdeki üç soru hiç harf almadan cevaplayabileceğiniz sorular. Eğer ki onları da bu hızla cevaplarsanız sonraki dört soruya vaktimiz kalacak ve bu yapıyı değiştirebiliriz.
Hı-hı.
Ama benim kadar sizin de inanmanız lazım.
Bakalım. Tamam.
Bakalımla olmaz. İnanıyor musunuz?
Ee, inanacağım.
Hadi inandırayım sizi o zaman.
<laughs> Bu sorudan sonra
Tek bir kelime efendim, yedi harfli. Daha tam ortasındayız yarışmanın. Hiçbir şey bitmedi. Hadi gelsin de görelim nasıl sorulmuş.
bir şey.
Bir şeye hastalık derecesindeki düşkünlük. Bu bende bir nokta nokta oldu deriz.
Bir harf alacağım ben.
Buyurun. Obsesyon.
Bir, bir şey hastalık derecesine düşkünlük.
Obsesyonun Türkçe karşılığı.
Bağım. Bağnaz. Şey, Düşkünlük.
Hani yolda yürürken böyle çizgilere basmamaya çalışırız. Nedir o? Saçma bir...
Den. Den. Ha. Eee. Manda. Hura, hurafe olmuyor. Saçma.
Yani kafamızı onunla doldurmuşuz. Onunla meşgul ediyoruz. Kafamız o şeye ne olmuş?
Adapte olmuyor. Lan lan.
Ne derler? Yahu böyle şeyleri kafana...
Tak tak. Çok da kolay ya.
Ya yolu açmıştık da işte biraz daha zamana ihtiyacımız vardı.
Takıntı.
Sekiz harflidir, iki kelimeden oluşur. Şöyle sorulmuştur efendim.
Bakalım.
Gelsin görelim.
Eylem belirt.
Eylem belirten bir kelimenin bölünemeyen anlamlı kısmı.
Harf alacağım.
Buyurun. İki kelime, unutmayalım.
Bir harf daha alayım.
Eylem belirten kelime nedir?
Eylem yapı
Eylem belirtiyorsa
belir. Bir harf daha alacağım.
bir tane daha.
Kara kökü. Eylem belirten. Bir dakika bir dakika.
Yok, ben dil bilgisine bahsediyorum, siz matematiğe götürdünüz beni.
E Eylem belirten bir kelime bölünmeyen.
Sedat Bey, ortaklaşa çözelim. Beni şey yapmayın, atmayın geriye. Eylem belirten kelime nedir? Yüklem. Nedir o?
Evet, yüklem. Tamam.
Yapmak etmek yani.
Kökü. Kökü de.
Kökü demeyen anlamlı kısmı. Kökünü bulduk.
An
Dört harfli başı kaldı.
kökü. Öznek.
Özne değil işte.
Özne.
Özne fail. Bu.
Zamir. Özne, zamir. Hepsini saymak lazım ama.
Özne fail bu. Fiil.
Değil ya. Koptu mu gidiyor. Olmaz.
Evet, bugünkü yarışmacılarım ne yazık ki onu yaşadılar.
Koptu mu gider ya.
Koptu mu gidiyor. Yapı odur. Gelsin bir yenisi.
O vardı da kaldım ben. Orada gitti zaten.
<laughs> O vardıdan sonra kafamız karıştı.
O vardı da bitti.
Sekiz harflidir, tek bir kelimedir ama bu çok kolaydır Sedat Bey. Hadi gelsin. Hakikaten çok kolay.
Marul sal.
Marul, salatalık gibi çiğ yenen sebzelerin genel adı. Rengi dolayısıyla verilmiş bir ad bunlara.
Karnı bağ. Bir harf alacağım.
Bir tane alalım.
Marul, kıvırcık, atom diyorlar yani göbek salata.
Aha, aha.
O, salatalık. Bunların hepsine birden verilen ortak bir isim.
Yeşillik.
Yeşillik yedi yüz puan değerinde. Tekrar bin puana çıktık. dokuz harfli cevaplara ulaştık böylelikle. Tek bir kelimeyi arıyoruz efendim. Gelsin de görelim. Yüzümüzü güldürmeyecek ama biraz yüksek puanlara ulaştırsın bizi.
Bildim.
Belli bir yerde, belli bir saatte buluşmayı kararlaştırmak. Arkadaşlarla
Randevu. Ee,
eylem. Mak ya da mekle bitecek.
buluşmak. Ee, randevu.
Randevulaşmak.
Buluşmak.
Randevulaştıramadık.
Anlaşmak. Buluşmak. Belirlemek. Yani. Kararlaştırmak.
Arkadaşlarla saat dörtte buluşmak için
Toplanmak. Ee,
arkadaşlarla sözleşmek.
sözleşmek.
Ha!
Sözleşmek.
dokuz yüz puan değerinde bin dokuz yüze ulaştı kasa. Bu zor bir soru. Bakalım yapı buysa artık çekeceğiz. Tek bir kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Işın ve tanecik yayılımı.
Harf alayım.
Yabancı kökenli bir kelime birçok dilde küçük değişikliklerle benzer şekillerde kullanılıyor.
Bir harf daha alacağım.
Işın ve tanecik yayılımı.
Sesli harf çıkıyor ya. Bir harf daha alayım.
Haydi gelsin.
Bir harf daha alacağım.
Sağlık için oldukça zararlı. Fazla seviyede olduğunda mutasyona bile götürüyor canlıyı.
Bir harf daha alayım. Son. Işın ve tanecik yayılımı.
Fazla düzeyde olduğunda canlıyı mutasyona bile götürüyor. Genellikle zaten çizgi filmlerdeki, çizgi romanlardaki kahramanlar önce buna tutulurlar, ondan sonra kahraman olurlar.
Hadi ya.
Açısını da görelim neymiş.
Hadi ya.
Kötü yerlerden geldi harflerde.
Ya bunu
A'sı O'su geldi. Sessiz harfler gelseydi.
sesli, iki tane sesli harf açıldı zaten orada. Neyse.
İşte bir, bir laf vardır hani, ters gitmeye görsün kişinin işi, muhallebi yerken kırılır dişi.
Son sorumu. <laughs> Son sorumu.
Onun gibi. Son iki soru efendim.
İki soru.
Evet.
Aa.
Hadi gelsin. Radyasyondan daha zor vallahi. Seçme, seçim, ayıklama anlamındaki yabancı kökenli söz harf.
Harf. Harf alayım. Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha.
Ha, seçme, seçim, ayıklama anlamındaki yabancı kökenli seç. Seçme, seçim, ayıklama. Ee, Tek kelime mi bu?
Tek kelime.
Tek kelime.
Fransızca kökenli, aslında Latince. Oradan Fransızcaya, Fransızcadan bize. Birçok dilde kullanılıyor. Mesela evrimin birincil nedenlerinden biri doğal nokta nokta der, nokta derler. Güçlü olan hayatta kalır. Ortama uyan hayatta kalır. Uyamayanlar bertaraf edilir. Bu da nedir? Doğal seleksiyon.
Ha onu bunu bilmiyorum.
Ayıklanma. Son sorum var.
Evet, bu iyi şey kolaydı herhalde değil mi?
Evet, bu ağzınıza layık efendim. Gelsin de görelim. İki kelimeden oluşmakta, hızlıca okuyacağım yalnız. Çünkü bir saniye kaldı. Görelim. Yanağı orta parmak ile işaret parmağı arasına alıp sıkıştırmak.
Yanı orta parmak ile işaret parmağı arasında
Alıp sıkıştırmak. İki kelime.
makas almak.
Makas almak.
Evet.
Bin puan değerindedir. Bin yedi yüz. Seleksiyon diye böyle çok affedersiniz amiyane tabiriyle tuğla gibi bir soru sorduğumuz için yüzünüzü biraz güldürelim diye makas almak gibi kolay bir soru eklemiştik sonuna.
Evet. Evet.
Fakat efendim yapı farklı bir yapı.
O ardalık bitirdi beni ya.
Evet.
Orada yani.
Salı sallanıyormuş hakikaten kimi zaman. Hayırlısı olsun.
Aynen.
Çok büyük sıkıntı değil.
Ben teşekkür ederim. Şey,
Başımıza bazen böyle şeyler geliyor. Evet. Fakat efendim buraya kadar geldiniz. Günümüzü şenlendirdiniz. Bu akşam bize bağışladınız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim.
Ve bir alkış rica ediyoruz.
Bloomberg H T'nin gündem yaratan programı Ekoforum'un bu haftaki konuğu Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği Başkanı Hakan Kodal. iki bin on bir yılında alışveriş merkezi yatırımları nasıl seyretti? iki bin on ikide beklentiler neyi işaret ediyor? Gayrimenkul yatırımlarında yerli ve yabancı sermaye açısından yeni trendler ne olacak? Bloomberg H T.